Instagram profiline bir bak. Sence bu haliyle ilgi çekiyor mu? Takipçi kazanabiliyor mu ya da kazandığı takipçiyi tutabiliyor mu? Bu hesap bana ilham veriyor, kesinlikle buradan bir şeyler öğrenebilirim dedirtiyor mu? Yoksa sıradan, herhangi bir amacı olmayan, karışık ve kararsız bir hesap gibi mi görünüyor? Instagram'da artık sadece içerik paylaşmak ne yazık ki yeterli değil. Çünkü burada her geçen gün içerik üreten kişi ve marka sayısı artıyor. Bu da doğal olarak rekabeti arttırıyor. Yani şu anda bir şeylerin yolunda gitmediğini ve ne yaparsan yap sosyal medyada büyüyemediğini düşünüyorsan bunun en büyük nedenlerinden biri rekabetin çok fazla olması. Yani hitap ettiğin hedef kitlenin her gün tükettiği orijinal, yaratıcı içerik sayısı çok fazla. Ve var olmak istediğin sektörde şu an tahmin edemeyeceğin kadar en iyi var. Böyle bir ortamda profil optimizasyonundan tut, etkileşimini arttırma taktiklerine kadar viral olabilme potansiyeli yüksek bir içeriği nasıl üreteceğinden, paylaşım sıklığına kadar bilmen ve uygulaman gereken birçok detay var. Ancak doğru içerik, doğru strateji ve doğru profil sunumuyla fark yaratabilirsin. Ama sana şunu söyleyeyim, bu karmaşık denklemi çözmek düşündüğünden daha kolay. Peki şu anda Instagram strateji danışmanlığını alırsan hayatında ne değişecek? Öncelikle az önce bir denklemden bahsettim. O denklemi çözmek çok kolay dedim. İşte bunu nasıl bu kadar kolay çözeceğini öğreneceksin. Daha sonra profilinde neyi yanlış ya da eksik yaptığını beraber analiz edip senin için artık ne yapman gerektiğini ve potansiyellerini konuşacağız. Bunu yaparken hedef kitlenin aslında kim olduğunu, nasıl içerikler tükettiğini, hem yurt içi hem yurt dışı rakiplerinin neler yaptığını ve viral olabilecek potansiyeli yüksek bir içeriği üretebilmen için tam olarak hangi kriterlere dikkat edip etmemen gerektiğini şimdiye kadar ürettiğin içerikler üzerinden konuşacağız. Henüz hiç içerik üretmediysen bunu örnek hesap incelemeleriyle tamamlayacağız. Aynı zamanda sektöründeki en iyi içeriklerden örneklerle senin için en uygun içerikler için fikirler hazırlayacağım. Ve her zaman yüzde yüz çalışan bir etkileşim taktiği vereceğim. Ayrıca sektörüne özel hazırladığım yüz adet kanca örneğini de görüşmenin sonunda sana vereceğim dosyanın içinde bulabileceksin. Bonus olarak hedefin, profilin ve stiline özel ChatGPT'de çok iyi çalışan bir komut vereceğim. Bu komuta ekleyeceğin herhangi bir istemle ChatGPT'den kendin için en iyi içerik fikirlerini alabileceksin. Tüm bunları tek seferlik birebir de yaptığımız online bir saatlik görüşmede konuşuyor olacağız. Görüşmenin son on beş dakikasını özel soruların varsa bu soruları yanıtlamak için ayıracağız. O nedenle hizmeti satın aldıktan sonra sorularını önceden hazırlamanı rica edeceğim. Özetle bu danışmanlığı aldıktan sonra artık sosyal medyada ne tarz içerikler üretmen gerektiğini, nasıl bir profile sahip olman gerektiğini ve başarılı bir büyüme süreci için izlemen gereken tüm adımları öğrenmiş olacaksın. Ama küçük bir detay, sosyal medyada içerik üretmeye vaktim yok, İçerik üretmek bence çok sıkıcı, zaten bu söylediklerinizi de yapamam, uğraşamam gibi bir cümle kuracaksan bu hizmeti alarak hem zamanını hem de paranı çöpe atmamanı tavsiye ederim. Çünkü sana bu bir saat içinde anlatacağım her şeyi daha sonra uygulaman gerekecek. Kısacası bir görüşme yapayım ve hayatım değişsin ama ben de çok fazla yorulmayayım, bu işin kolay bir yolu yok mu diyorsan bu hizmet senin için pek uygun değil. Eğer böyle düşünüyorsan birebir sosyal medya yönetimi hizmetimize göz atabilirsin. Ama artık her şeye hazırım, ben çok sıkıldım, yeni ve iyi şeyler denemek istiyorum ve bunu yapacak motivasyonum, enerjim var diyorsan sana heyecanla randevu vermeyi bekliyor olacağım. Şimdi hazırsan Instagram'ını artık sıradan bir profil olmaktan çıkarıp senin için mıknatıs gibi çalışan bir hale getirelim.